Eagle double G. Da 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 da.
PC Dünyam kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda bir 3D yazıcı tanıtacağız. 3D Printing Pen. Sıradan kalemlerden bir tane elimize geçti. Hemen tanıtalım istedik. Şimdi kalemimizin kutu açılışını yapalım birlikte. Bakalım içerisinde neler var. Şimdi açtığımızda evet, kalemimiz çıkıyor. Kalem koyacağımız stand çıkıyor. Ellerimizin yanmaması için parmaklara takacağımız bir parmaklık, şöyle silikondan iki tane şey çıkıyor. Şarj güç kablosu ve PLA filamentler çıkıyor içerisinde. Kaç? 3 farklı renk var. Ve hava sağlanmış şekilde sıfır. Kullanma kılavuzumuz var. Şöyle tabii Türkçe dil desteği var mı? Türkçe dili yok maalesef. İngilizce ve Çince, Japonca artık neyse. Şimdi şunu bir alalım elimize. Kaleme bakalım nasıl bir kalem. Şurası güç soketi. Şuradan filamenti vereceğimiz yuva var. Buradan veriyoruz. Şurada açma kapama tuşları var. İkisini birlikte basarak açıyoruz bunu. Şurada da ekranda ayarlamalar çıkıyor. Şu da hızını ayarlıyor. Yukarı çektiğimizde daha hızlı, akışı kısmadığı için aşağı ittiğimizde daha yavaş gönderiyor. Şurası da ucu. Şuradan da ucunu çıkarabiliyoruz eğer bir sıkıntı olursa diye. Burası da nozzle diyebiliriz. Şimdi hemen biraz uygulama yapalım kalemimizle. Piyasa değeri 200-250 lira bir fiyatı var piyasada. Hani ben satın almadığım için size link veremeyeceğim bu sefer ama bakabilirsiniz. Standart bir kalem bu. Şimdi güç kablomuzu hemen takalım. Böyle taktık.
Şu ikisini birden basıyorum. Bakın ekranda PLA yazısı geldi. Buradan filament türünü de değiştirebiliyoruz. ABS ve PLA var zaten. Daha sonra şu aşağı ok tuşuna bastığımızda ısıtmaya geçiyor. Şu an maksimum değeri şu üst tuştan ayarlayabiliyoruz. Şu an kaç ayarlayalım? 210'a kadar çıkıyor. 210 dereceye kadar ayarlamış olalım. Derecesi hemen artıyor burada. 200 olduğu anda filamenti vereceğiz. Filamentimizde şöyle bir filament var bende. Turuncu renkte. Şu filamenti açmayacağım kabından. Bunu bitirelim. Nasıl standında şöyle koyabiliyoruz. Şu şekilde. Şu parmaklıklar da bizim parmağımıza göre çok değil. Biraz küçük kalmış. Büyük yapabilirlerdi aslında. Filamenti düz vermemiz gerekiyor bunda. O yüzden şu ucunu makasla düz bir şekilde kesmem gerekiyor. Ucu biraz şey olmuş. Daha önce kullanıldığı için. Şu an 210 dereceye ulaştı. Yeşil ışığımız yandı. Filamenti buradan taktım. Şöyle gönderiyorum. Yavaş yavaş çekiyor bakın. Şu ucundan çıkacak artık. Şu an en hızlı şeyde. Yavaşlattığımda sesi de duyabiliyorsanız eğer, ses de çok fark ediyor. Evet, ucundan çıkmaya başladı. Şu şekilde. Bu tuşa bastığımızda aşağı doğru sarıyor. Tekrar bastığımızda vermeyi kesiyor. Yani sadece şu tuşla ayarlayacağız. İşimiz bittiği anda ise şu tuşla filamenti geri bırakacağız. İçinde bırakmıyoruz çünkü donup kalır. Kullanması daha sonra daha zor olabilir. Şimdi kısaca şöyle şekiller yapabiliriz. Çalıştırayım. Nasıl akışı var? Çok bu konuda yetenekli değilim açıkçası. Ama yine de şu an hızlı modda yapıyorum. Kalemle ilgili birçok video var. Hani kalemle neler yapılabilir, nasıl yapılabilir? Bunlara da yine YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Şöyle dik yapabiliyoruz mesela. Şöyle bıraktım. Şöyle biraz tuttuğumuzda bu havada kalabiliyor. Tabi destek de vermemiz lazım bir şekilde.
Evet arkadaşlar. Kalem bu şekilde kullanımı. Hani ben çok açıkçası bir şey yapamadım. Şurada basketbol potası gibi oldu aslında. Hatta pota yapalım bunu. Madem öyle. Bundaki asıl mantık şu: birleştirmeyle yapmamız gerekiyor. Yani şeklin bütününü tek bir seferde değil de ne yapacağız? Parça parça yapacağız. Daha sonra birleştireceğiz. Şu şekilde getirdik diyelim. Şöyle. Zaten yapışkan oluyor eridiğinde. Şöyle yapabiliriz yani. Bir fotovari gibi şu oldu. Pota yaptık, basketbol potası. Hiç aklımda yokken böyle bir ürün ortaya çıktı. Fena da olmadı aslında. Şu direği biraz daha sağlamlaştırıp şu şekilde koyabiliriz. Kendinize birçok ürün yapabilirsiniz. Yani hem hobi amaçlı hem de ilginç şeyler tasarlanabilir. Tasarladığımız ürünleri de yine süs eşyası olabilir ya da bir işe yarayacak bir şey olabilir. Bu şekilde kullanabiliriz. Son olarak çıkarmasını ise nasıl yapıyoruz? Şu tuşa bastığımızda bakın filamenti şöyle parmağımı takip ederseniz geri geri bırakıyor. İçinde bırakmamaya dikkat edeceğiz. Önemli olan bu. Evet, şu an çıktı. Evet. Şu fişini de çekiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yeni ürünler, yeni videolar için bizi takip edin. Videolarımızı beğenin. Hoşça kalın.